Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Çukur dizisinin Timsah Celil kimliğini değiştirdi. Son hali şok etti. Birçok tiyatro oyununda rol alan, televizyon dizilerinde boy gösteren oyuncu Ahmet Melih Yılmaz, Çukur dizisine hayat verdiği Timsah Celil karakteriyle büyük bir üne kavuşmuştu. Radikal bir kararla kimliğini değiştiren Yılmaz artık bambaşka biri. Trans bireyi olduğunu saklamayan Yılmaz, sosyal medya paylaşımları ile değişimini gözler önüne serdi. Instagram'da ve TikTok'ta değişimiyle ilgili paylaşımlar yapan oyuncu son haliyle gündeme geldi. TikTok hesabını aktif olarak kullanan ve şimdilerde Ankara'da yaşayan oyuncu, Instagram hesabında paylaştığı bir fotoğrafın altına "Ben bütün benliğimle seviyorum esasen, sizi bilmem tabii" notu düştü. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.